Yok. Yok ben duramayacağım.
Şimdi bir dakika, ne yapıyorsun ya? Bak bu çocuk oyuncağı falan değil ha.
Tamam değilse değil, çekil.
Ne yapıyorsun ya? Bir sakin ol.
Allah'ım yarabbim ya. Akgün.
Babana bunu yapan adamlar yarın sabah değil, şimdi şu an karakola gidip ifadelerini değiştirecekler, yeni ifade verecekler, teslim olacaklar. Bitti.
Ne yaptın adama?
Hayatta merak etme. Bir şey yok.
Kimin adını verdi?
Bedri miymiş neymiş? Kod adı Bedri. Bu e, esas azmetlerinin ifşa olmasını istemiyorlar. O yüzden de böyle bir kod adı koymuşlar. Adamın adı da Bedri'ymiş sözde. Ama belli ki savcımın düşmanı çok.
Konuşacak durumda mı?
Tabii tabii, elini öpmeye hazır. İstediğini imzalat. Söylenecek her şey söylendi. Yapılacak bir şey kalmadı. Savcımın yarın soruşturması biter, davası düşer, tekrar mesleğine döner. Siz de böylece eski huzurunuza, mesudunuza, mutluluğunuza geri kavuşursunuz. Yağmur.
Ben yapma deseydim durur muydun gerçekten?
Sen ne emrettin de biz yapmadık Yağmur.
O zaman ben de senin suç ortağınım.
Sen temizsin. Bırak vicdan azabını çekmesi gerekenler çeksin.
Neden yaptın?
Biraz önce de söyledim ya. Savcıma olan bir borcum var. Belki onu böyle hani bir gıdım, bir gıdım o borcu böyle silebilirim diye yaptım. Ha, elimden gelen bu kadar. Baban bir gün alır karşısına seni anlatırsa olanı biteni sen de onlar duyar. Öğrenirsin, dinlersin. Onun ağzından duyarsın yani. Şimdi ben, ben
Bilmiyorum. Diyecek hiçbir şeyim yok. Ben şu an kendimi berbat hissediyorum.
kendini böyle hissetmene lüzum yok. Çünkü biz üstümüze düşeni yaptık. Sen baban için üstüne düşen neyse onu yaptın Yağmur. Vicdanını rahat tut. Sana bir tavsiye. Bugün yaşadıklarını sil. At. Kaz bir çukur. Benimle beraber hepsini at, göm içine, kapat üstüne. Bir de de sakın açma onu. Arkana da dönüp bakma. Git.
Git.
Peki. Bu ne? Yağmur ne o? Beni her gün yeniden şaşırtan kız Akgün. Akgün. Akgün yollamış bunu bana.
Beni her gün yeniden şaşırtan kız. İçimde bir ışık gördüğünü söyledin ya. Aşk olsun sana. Tarif ettiğin hayali çok sevdim ben. Her gün bir kere hatırlar mısın beni? Her hatırladığında bir kere gülümser misin kimseye belli etmeden? Ya da gözlerin dolar mı bazen aklına gelirsem? Çaresiz miydi diye düşünürsün. O yolun yolcusu muydu? Yavaş yavaş unutur musun yoksa beni? Senden önce hiç hayal kurmamışım. Bana hayal kurmayı öğrettin ya sen. Bir insan diğerine daha ne kadar yakından dokunabilir ki? Hoşça kal güzel kalplim. Güneş yüzlüm. Olduğun gibi kal. Gözyaşı dökme arkamdan. Sadece bir akgün geçti hayatımdan de. Sonra da bir sabah güneşiyle unut gitsin beni. Seni asla unutamayacak olan kötü çocuk. Hoş kal. Hoşça kal.
Şey,
Alo.
ee, şey Akgün.
Burada.
Kim?
Allah konuşmak isteyeceğim biri.
Alo.
Akgün. Ee, hani ben sana veda ettim demiştin ya. Haklıymışsın.
Yağmur, annen mektubu mu verdi sana?
Yok, e, ben kendim buldum mektubu. Şey, babam da işine geri döndü.
Sevindim.
Şey, e, neden bana vermedin mektubu?
Böyle olması daha uygun olur diye düşündüm.
Bu yazdıkların ne anlama geliyor? Ben anlamadım.
İçimden geçenleri yazdım işte. Yani ne anladıysan o.
Hoşça kal.
Dur, dur Akgün kapatma. Böyle olmaz, tamam mı? Ben bu vedayı kabul etmiyorum. Ayrılacaksan, veda edeceksen yüzle veda etmeni istiyorum.
Yüzüne söyleyemem Yağmur.
Hayır olmaz, tamam. Yüzüme söyle, öyle vedalaşalım. Bu şekilde olmaz, tamam mı?
Yağmur.
Tamam, ben seni bu kalenin oradaki sahilde bekliyorum, tamam mı Akgün?
Yağmur. Alo.
Veda öpücüğü mü verecekmiş?
Veda öpücüğü mü vereceksin? Öpmeden yollama. Burada olacağından emin değildim.
Ben de değilim.
Hayatımın en güzel vedasını yazmışsın bana. Yüzüme bakmadan.
Bir daha yüzüne bakamayacaksam... Evet. Bakamadan.
Akgün, ben o tahmin ettiğin kişi değilim. Yani değilim, o geceden sonra olamam. Sen beni gözünde fazla abartıyorsun.
Giderken tesellim bu mu olacak? Seni yanlış tanıdığımı mı telkin ediyorsun bana?
Hayır, telkin etmiyorum. Yani dün geceden sonra bilmiyorum. Bilmiyorum ben artık bir şey bilmiyorum yani, iyi değilim.
Bak bana. Bize ezberletilen her şey yalan dolan. Anlar var sadece. Bazı anlar. Her şey anlardan ibaret. Sürekli sınandığımız anların toplamı. Hayat bu. Yani aralara mutlulukları serpiştirmişler işte. Ufak ufak. Dün gece söyledim sana ama şimdi gözlerinin içine bakarak yazdığımı anlayan, beni tanıyan, beni bilen şu gözlerine bakarak tekrar söyleyeyim. Sen masumsun, sen temizsin. Hep öyleydin. Öyle de kalacaksın. Kendinle uğraşma. Haksızlık yapma kendine.
Ya bir sabah güneşiyle unutmak istemiyorsam seni?
O zaman iyi biriymişim gibi hatırlarsın.
Her şeye geri mi döneceksin? Hı?
Bilmiyorum.
Tamam bak. Her neye geri dönersen dön. Annenin sesini sakın unutma, tamam mı? Kolyeni de çıkarma. Çünkü o seni koruyor.
Sen de benim söylediklerimi aklından çıkarma. Ağlama demiştim ya sana. Hiçbir şey için. Üzülmen gereken şeylere üzül demiştim. Üzerine vazife olmayan şeyler için gözyaşı dökme. Bak yine düştü buradan. Bir pıt. Yapma. Yapma, sakın yapma. Yapma.
Selim sakin ol.
Lan!
Selim.
Yağmur uzak dur oradan.
Selim.
Yağmur uzak dur.
Selim.
Yağmur!
Selim yapma.
Uzaklaş oradan.
Selim. Ya baba! Selim.
Lan bak seni gebertirim çocuk.
Ya baba.
Bak seni gebertirim.
Yapma Selim.
Bu kızdan uzak duracaksın Yağmur.
Sakin ol, sakin ol.
Bak seni gebertirim çocuk.
Sakin ol ya. Yapma. Yapma ne olur.
Benim kızımdan uzak duracaksın.
Selim. Selim. Baba!
Benim kızımdan uzak duracaksın.
Selim ya git. Bak. Baba.
Bak seni öldürürüm. Postunu yere sererim. Duydun mu lan beni?
Ya baba dur. Dur, Akgün ne yaptı biliyor musun? Ha?
Yağmur bak bu çocuktan uzak duracaksın.
Kim kurtardı seni sanıyorsun ha?
Bu çocuktan uzak duracaksın.
Ya bu ifadeyi kim geri çektirdi sanıyorsun sen?
Tamam, tamam, tamam Canan. Tamam bir şey yok, bir şey yok tamam. Tamam Canan, tamam, tamam.
Selim indir ama silahını indir, silahını indir.
Tamam, tamam yok bir şey, tamam.
Akgün kurtardı seni.
Sakin ol. Bak, bak ben seni son kez uyarıyorum. Kızımın yanında dolaşmayacaksın. Ailemin etrafında seni görmeyeceğim. Kafana sıkarım, leşini şuraya atarım.
Yağmur geç arabaya.
Duydun mu lan beni? Savcım!
Akgün!
Allah'ım savcı.
Akgün! Akgün! Akgün nereye gidiyorsun? Akgün nereye gidiyorsun?
Denizi dinliyorum.
Denize mi gireceksin? Olmaz. Çok soğuk Akgün.
Neredeyim ben ya? Nasıl geldim buraya hiçbir şey hatırlamıyorum.
Senin kafan karışmış. Kaza geçirdin, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum onu.
Tamam hadi. Hadi gel bak, evinden çok uzaktasın. Gel hadi. Hadi.
Ben... Evim neresi ki benim?
Bizim yanımız.
Savcım çok kızgın ama bana istemez ki.
Tamam. Ben her şeyi yoluna koyacağım, tamam mı? Sen bana inan yeter ki.
Denize doğru yüzmek istiyorum. Evimi bulmak istiyorum.
Hayır Akgün dur. Gitmeyeceksin. Hayır Akgün gidemezsin. Gidemezsin. Söz veriyorum her şeyi yoluna sokacağım, tamam mı? Sadece biraz daha dayan.
Dayanamıyorum.
İnternal kanama isfatın bölgede.
Embolizasyonla kanamayı durduralım mı hocam?
Evet, metal coil kullanacağız.
Tamam, coil takıyoruz.
Nabız alamıyorum. Hasta fibrilasyona girdi.
Damarda pıhtılaşma olabilir.
Defibratör hemen.
Çekilin.
Acil yüz elli joule.
Çekilin.
Ben çok üşüyorum Yağmur. Deniz sıcak. Gitmem lazım benim. Benim deniz sıcak.
Hayır, hayır. Hayır Akgün gitmeyeceksin ya. Gitmeyeceksin.
Nasıl durduracaksın beni?
Gözlerimin içine bak Akgün. Kalman için bir sebebin olduğunu hatırla. Gitmek istemiyorum de.
Getir iki yüz joule çekilin.
Sebebi benim. Gidemezsin. Gitmeni istemiyorum. Beni seviyorsan dön bana.
Hocam ritim döndü, nabız aldık.
Tansiyon ona beş.
Hasta geri geldi hocam.
Devam edelim.
Hemşire hanım sağ olun. Ben hallederim sağ olun. Hemşire hanım.
Akgün. Çok korktuk.
Yağmur.
İyi misin?
Oo.
Ah.
Oy.
Ay özür dilerim, özür dilerim. Acıdı mı?
Hiç çok iyi, çok iyiymiş.
İyisin.
Hı hı. Çok iyiymiş, bir şeyim yok.
Çok korkuttun bizi ya.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Canan Hanım.
Hastamız yeni toparlanıyor. Lütfen çok fazla yanında kalmayalım.
Bunu bu aile için ikinci kez yapıyorsun. Teşekkür ederim.
Gerekirse her gün yaparım.
Ben yalnız bırakayım sizi. Çok yorma.
Bu çiçekler ne böyle?
Taşkın soy ismini sevip sayanlardan.
Sen yemek mi yiyeceksin bakayım?
Hallederim ben Yağmur.
Olmaz öyle. Aç bakayım ağzını. Bir kere iyileşmen için bol bol yemen lazım. Tamam mı? Aa, aç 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 aç.
Senin buraya gelmen hiç hoş olmaz savcının gözünden. Hadi git babanın sözünü dinle hadi.
Yok öyle şey vallahi. Yut bakayım şunu. Yut. Hah. Ne kadar kalacaksın sen burada?
Çok değil.
Çıkınca ne olacak?
Yağmur biz en son...
Şunu al bakayım. Ha.
Biz en son ne konuştuk Yağmur? Vedalaştık mı? Vedalaştık değil mi?
Ne yapayım Akgün? Seni böyle burada bırakayım çıkayım gideyim mi? Ne istiyorsun?
Git. Bırak çık git. Dönüp de arkana bakma hadi.
Yok öyle şey. Sen al bakayım şunu.
Yok babam tembihlemiş, annem mektubu vermemiş falan. Ben vallahi artık hiçbirini önemsemiyorum. Ne yapmak istiyorsam onu yapacağım, tamam mı? Ben şu anda senin yanında olmak istiyorum. Hem ayrıca babam neye sinirlendi bilmiyorum ama... Yani bence şu yaptığından sonra seni kesin affedecek. Yani ben tanıyorum onu.
Yağmur yeter. Mevzu çok karışık. Mevzu derin, bildiğin gibi değil Yağmur.
Daha ne olmuş olabilir Akgün? Babamın hayatını kurtardın.
Yağmur senden bir şey rica edebilir miyim? Şurada su var. O suyu buraya koy, sonra da çık git. Çık git, bir daha da benim yakınıma yaklaşma. Arkanı dönüp bakma. Hadi çık git.
Babam söyletiyor sana bunları değil mi? Ama merak etme. Bak gerçekten ben sizin aranızı düzelteceğim. Bana güvenebilirsin. Sen bunları düşünme, tamam mı?
Nasıl avukat olacak senden ya? Her şey öyle bir oyun gibi geliyor sana hala. Elinde papatyalarla buraya geliyorsun. Her şeyi düzeltebileceğine inanıyorsun. Ben de gördüğün şey esasında senin Yağmur. Görmek istediğin şey. Neler yapabileceğimi biliyorsun Yağmur. Gördün, şahit oldun. Sınırlarımı biliyorsun. Nerelere çıkacağımı, nereye kadar ilerleyebileceğimi.
Evet gördün ama sonuçta iyi bir amaç için yani.
İyi bir amaç yok. Baban sana ona yaptıklarımın bir satırını bile anlatmamış. Belli. Çünkü öyle değer veriyor ki sana. O kadar seviyor ki seni. Yüce gönüllü bir adam senin baban. Değerini kıymetini iyi bil.
Ama ne anlatmadı babam bana?
İhanet ettiğimi. Günahım hainlik benim.
Kime Akgün? Anlamadım, bir söyle.
Babana.
Yok yapmazsın sen.
Muhbirlik yaptım babana. Arkasından iş çevirdim. Bütün operasyonlarını patlattım. Sayayım mı daha?
Yapmazsın sen bunu.
Öyle bir yaptım ki Yağmur. Kaçıyordum ben. Geldi yakaladı beni işte buldu.
Tamam yaptıysan da bir bildiğin vardır. Zorunda kalmışsındır. Bir sebebin vardır senin.
Sebep mi? Sebep, ben sana söyleyeyim sebebini. Eski hayatımı vaat ettiler bana Yağmur. Çok da kolayıma geldi. O tarafı seçtim. Orayı tercih ettim. Bile isteye arkasından iş çevirdim ben savcımın. İhanet ettim. Çiçekleri sormuştun değil mi? Bizim camianın karanlık simalarından bu çiçekler beni kabul ettiler. Tekrar bağırlarına bastılar.
Şimdi anlatabildim mi sana niye affedilemeyeceğim Yağmur?
Madem bu kadar eminsin yaptıklarından, niye babamı kurtardın o zaman? Niye kendini bu kadar yaraladın?
Elini üstümden çeksin diye. Elini üstümden çeksin. Artık aramızda bir borçlu harçlı meselesi olmasın diye. Kendimi düşündüğüm için yani aslında yine. Tokalaşmak gibi düşün, ödeşmek gibi düşün sen bunu. Artık ödeştik. Bu yol benim yolum. Sana söyleyeceğim son şey git. Arkana bile dönüp bakma bence. Git. Ayaklarına vurarak kaç. Hadi.